Merhaba, bugün size bir ilk yıkama örneği göstereceğim. dört bin altı yüz greftlik bir ekim yaptık. İki gün evinde dinlendi. Bugün üçüncü günü. İlk yıkamasını beraber yapacağız. Bandajlarını açacağız. Kontrollerini sağlayacağız. Öncelikle alnımızdaki bandı boynumuza indirmemiz gerekiyor. Bunu kesinlikle yukarıdan çıkarmayın. Kazaya mahal vermemek için. Beyaz bandı zaten sadece biz açabiliriz. Makasla kesiyorum. Yavaşça çıkarmaya çalışıyorum. Bu siyah bant sayesinde, e, birazdan da fark edeceğiniz şekilde kafada olan minimal ödem göze doğru, yüze doğru inmesini engellemiş oluyoruz. E, bu bandı yaklaşık beş gün, altı gün kullanıyoruz. Bandajlarımızı ıslatıyoruz. Açarken can acımasın diye zaten kremlemiştik. Gördüğünüz gibi alım yapılan yerler hemen iyileşmiş. Elimi sürebiliyorum. Kanama, sızıntı hiçbir şey yok. Zaten beklediğimiz şekilde enfeksiyon da yok. Şampuanı elimize döküyoruz. Sadece dokunmak, basmak şeklinde. Elimizle köpürtüp kafaya köpüğün düşmesini sağlıyoruz. Bundan sonraki yaptığımız işlem ekim alanına bas ve çek şeklinde. Küçük bir masaj. Kesinlikle ovalama yok. Kesinlikle hareket ettirme yok. Bastığım gibi çekiyorum. Bastığım gibi çekiyorum. Kurulamada kesinlikle kağıt havlu kullanıyoruz. Ve yine bas çek şeklinde. Üzerlerindeki pıhtıdan dolayı. Ense kısmına daha rahat davranabiliriz. Rahatça silebiliriz. Sadece ekim alanında bas çek çok önemlidir. Siz de saç ekimi hakkında duymak istediklerinizi, öğrenmek istediklerinizi bize danışabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.